Hayat seni yere serdi, o yükü taşıyorsun. O hatalar, o pişmanlıklar ama dinle, bu senin kaderin değil, sadece bir bölüm. Bugün o sayfayı çeviriyoruz. Geçmişin eğerkiler ve keşkelerle dolu bir mayın tarlası. Hepimiz orada bulunduk. Kaçırdığın terfi, yerle bir olan ilişki, parmaklarının arasından kayıp giden fırsatlar seni takip ediyorlar, değil mi? Ama işin gerçeği şu. Bunlar seni tanımlamaz, hiçbir zaman tanımlamadı. Bugün beynini yeniden programlayacağız. Geçmişteki başarısızlıklarını geleceğin için bir yakıta dönüştüreceğiz. Bu sadece bir iyi hissetme safsatası değil. Bu olman gereken kişiye dönüşmekle ilgili. Neden mi umursamalısın? Çünkü şu an tek elin arkadan bağlı olarak mücadele ediyorsun. Geçmişin seni esir tutuyor ve artık bu hapishaneden kaçma vakti geldi. 16 yaşında ya da 60 yaşında olabilirsin. Dipte ya da zirveye tırmanıyor olabilirsin. Bu senin uyandırma çağrın. Özgürleşmeye hazır mısın? Yaralarını yıldızlara dönüştürmeye hazırlıklı mısın? Haydi dalalım ve hikayeni yeniden yazalım. Geçmişin ağırlığı. Gerçekçi olalım bir an için, geçmişin bir bataklık gibi ne kadar çok çabalarsan o kadar derine batıyorsun. O anları, o başarısızlıkları tekrar tekrar yaşıyorsun. Kırık bir plak gibi, iğne aynı oyukta takılı kalmış. Bir düşün, kaç kez geçmişte olanlardan dolayı bir riski almaktan vazgeçtin? O sesi ne kadar sık duyuyorsun kafanda? Geçen sefer ne olmuştu? Hatırlıyor musun? Felç edici, değil mi? Bu sadece kafanda değil, bilim de bunu destekliyor. Beyinlerimiz olumsuz deneyimleri olumlu olanlardan daha canlı hatırlayacak şekilde programlanmıştır. Buna negatiflik yanlılığı denir. Eskiden hayatta kalmamızı sağlardı, şimdi ise yaşamaktan alıkoyuyor. Sana bir resim çizeyim, bir sırt çantası taşıdığını hayal et. Her pişmanlık, hata, kaçırılan fırsat, hepsini gün be gün, yıl be yıl içine atıyorsun. O çanta şimdi ne kadar ağır? Tüm o ağırlıkla ne kadar hızlı koşabilirsin? Ama işin püf noktası şu. Sadece kendine zarar vermiyorsun. Bu ağırlık her şeyi etkiliyor. İlişkilerini, kariyerini, hayallerini. En iyi halinle ortaya çıkmıyorsun. Çünkü geçmiş halinle meşgulsün. Ve dürüst olalım, bu garip bir şekilde rahatlatıcı, değil mi? Geçmişte saplanıp kalmak sana bir mazeret veriyor. Olanlardan dolayı başarılı olamıyorum diyorsun. Risk almamak ya da kendini ortaya koymamak için bir bedava çıkış kartı gibi. Ama kendine şu soruyu sor. O sırt çantası, kaybettiğin hayata değer mi? O eski hikayeler, geleceğini feda etmeye değer mi?
İşte gerçek ve biraz canını yakabilir. Geçmiş sadece ona verdiğin anlam kadar güçlüdür. Sen kendi hikayenin yazarısın ama şu anda geçmişine kalemi bırakmışsın. Geri alma vakti geldi. Geçmişi yeniden çerçevelemek. Geçmişin bir hapishane değil, bir sınıf. Her geri adım, her tökezleme, yüzünü yere çarpma. Bunlar başarısızlık değil, eğitimdir. Düşerek yürümeyi öğrendin. Saçmalayarak konuşmayı öğrendin. Hayat neden farklı olsun ki? Stoiklerden bir sayfa ödünç alalım. Bu eski filozoflar devrim niteliğinde bir fikir ileri sürdüler. Dış olaylar bizi incitmez. Onlara dair yargılarımız zarar verir. Roma İmparatoru Marcus Aurelius şöyle der. Aklın üzerinde gücün var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu fark edersen güç bulursun. Peki bunu nasıl yaparız? Geçmişimizi bir yükten bir desteğe nasıl dönüştürürüz? İlk olarak, kendini bir kurban olarak görmekten vazgeç. Kaderin tokat yediği bir boks torbası değilsin. Eğitimde bir savaşçısın. Yediğin her darbe seni bir sonraki raunda hazırlıyor. İkincisi, meraklı ol. Geçmişteki hataların için kendini hırpalamak yerine, bundan ne öğrenebilirim diye sor. O başarısız ilişki gerçekten bir partnerde neye ihtiyaç duyduğunu öğretmiş olabilir. O iş kaybı sana gerçekten tutkulu olduğun şeyi göstermiş olabilir. Üçüncüsü, şükran pratiği yap. Evet, kulağa yumuşak gelebilir ama beni dinle. Ya sana kötü gelen her şey aslında seni daha iyi bir şeye hazırlıyorsa? O ayrılık, doğru kişiyi tanıman için seni özgür bırakmış olabilir. İşte sana bir meydan okuma. Seni geceleri uykusuz bırakan en büyük pişmanlığını al ve bu durumun seni daha güçlü, daha bilge veya daha dayanıklı yaptığı üç yolu bul. Bekliyorum. Tamam, güzel. İşte yeniden çerçevelemenin gücü. Az önce zehiri ilaca çevirdin. Unutma, geçmişin seni tanımlamaz, seni olgunlaştırır. Ne olduğunu unutmak değil mesele, ona verdiğin anlamı değiştirmek. Tarihini silmiyorsun, onu yeniden yazıyorsun. Başarısızlıktan ders almak. Doğrudan konuya girelim. Başarısızlık düşmanın değil, en büyük müttefikin. Her düştüğünde geride kalmıyorsun, ileriye doğru düşüyorsun. Son başarısız olduğun zamanı düşün. İçindeki o mide burkan hayal kırıklığı, utanç, kendinden şüphe. Şimdi hayal et, bu enerjiyi nasıl kullanabileceğini, o acıyı güce nasıl dönüştürebileceğini. Stoacı filozof Epictetus, köle olarak doğmuş ve zamanının en büyük düşünürlerinden biri olmuş bir adam şöyle der. Sana ne olduğu değil, senin buna nasıl tepki verdiğin önemlidir. Bunu bir düşün.
Başarısızlık seni tanımlamaz, senin verdiğin tepki tanımlar. Acı bir gerçek var. Başarı kötü bir öğretmendir. Baştan çıkarıcıdır. Sana yenilmez olduğunu düşündürür. Başarısızlık ise seni aç bırakır, seni alçak gönüllü tutar ve seni öğrenmeye zorlar. Sana şunu sorayım, hayatında hiç başarısız olmayan birini tanıyor musun? Sana nasıl göründüklerini söyleyeyim, yumuşak sınanmamış, hayatın gerçek zorluklarına hazırlıksız. Şimdi hayran olduğun insanları düşün. Büyük başarılara ulaşanları. Sana garanti ediyorum ki onların yolları düz bir çizgi değildi. Denemeler, başarısızlıklar ve geri dönüşlerle dolu karmaşık bir yazı gibiydi. Thomas Edison'ı ele alalım. Ampulü icat etmeden önce 1000 kez başarısız oldu. Kendisine bu sorulduğunda, "Başarısız olmadım, sadece işe yaramayan 10.000 yol buldum," dedi. Bu, kazananların zihniyetidir. Ya da J.K. Rowling'i düşün. Harry Potter'dan önce boşanmış, yoksul ve sosyal yardımlarla geçinen bir annesi vardı. İlk kitabı 12 yayınevi tarafından reddedildi. Şimdi ise tarihin en başarılı yazarlarından biri. Bunlar sadece iyi hissettiren hikayeler değil, yol haritaları. Başarısızlığın, başarının zıttı değil, onun bir parçası olduğunu gösteriyorlar. İşte senden yapmanı istediğim şey. Bir dahaki sefere başarısız olduğunda ve başarısız olacaksın çünkü insansın ve deniyorsun, bunu kutla. Evet, doğru duydun. Kutla. Çünkü işe yaramayan bir yolu daha buldun. Seni başarıya yaklaştıran bir adım daha attın. Unutma, usta, yeni başlayan kişinin denediği her şeyden daha fazla kez başarısız olmuştur. Sahip olduğun her yara, öğrenilen bir derstir. Her geri adım, geri dönüş için seni hazırlıyor. Bir başka stoik dev olan Seneca şöyle der: Zorluklar zihni, bedenin çalıştırılması gibi güçlendirir. Başarısızlıkların seni zayıflatmıyor, seni daha güçlü bir şeye dönüştürüyor. O yüzden bana bir söz ver. Bir dahaki başarısızlığında kendini hırpalamak yerine şu soruları sor. Bu bana ne öğretti? Bunu nasıl kullanabilirim? Bu beni nasıl daha güçlü yaptı? Çünkü gerçek şu, sen pes etmedikçe başarısız olmadın. Diğer her şey sadece bir öğrenme süreci. Şimdiki ana odaklanmanın gücü. Dinle, gücün ne geçmişte ne gelecekte, tam burada, şu anda. Şu anki an senin oyun alanın. Gerçekçi olalım. Ne kadar zamanını geçmiş hataları yeniden yaşamak ya da gelecekteki problemler için endişelenmekle harcıyorsun? Çoğu insan gibiysen bu zaman çok fazla. Hayat avuçlarının arasından kayıp giderken kafanda sıkışıp kalıyorsun. Marcus Aurelius şöyle der: Aklın üzerinde gücün var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu fark edersen güç bulursun.
Geçmiş gitmiş, gelecekse henüz burada değil. Sahip olduğun tek şey, şu an. Bir düşün, bir oyuna, bir sohbete ya da bir göreve öyle odaklandın ki, zaman adeta kayboldu. Psikologlar buna akış hali diyorlar. Tamamen anda olduğun, tamamen meşgul olduğun an. Ve tahmin et ne oluyor? En yüksek performans orada gerçekleşiyor. Şunu söylemiyorum. Geçmişini görmezden gel ya da geleceğini planlama. Söylemeye çalıştığım şey şu. Onların şimdini mahvetmelerine izin verme. Geçmişin sana ihtiyacı yok. Geleceğin henüz var değil. Ama bu an, şu an, senin ona tamamen burada olman gerekiyor. Sana bir meydan okuma. Önümüzdeki 24 saat boyunca zihnin geçmişe ya da geleceğe kaydığında bunu yakala ve geri getir. Şu an ne görüyorsun, ne duyuyorsun? Hedeflerine doğru ilerlemek için şu an ne yapabilirsin? Epictetus şöyle der. Sahip olmadığı şeyler için yas tutmayan, sahip olduklarına sevinen kişi bilgedir. Önündekileri tam anlamıyla takdir ediyor musun yoksa dünkü pişmanlıklar ya da yarının endişeleriyle meşgul müsün? Şimdi sana bir resim çizeyim, bir araba kullanıyorsun. Ön cam kocaman, dikiz aynası ise küçücük. Neden? Çünkü önünde olanlar geride olanlardan çok daha önemli. Hayatın da böyle olmalı. Şimdiki ana odaklanmakla ilgili olan şey şu, gücün orada yatıyor. Geçmişi değiştiremezsin, geleceği kontrol edemezsin ama şu anda, bu an, seçme, harekete geçme ve değiştirme gücün var. Bu da, stoik olmasa da, bilgelik bilgidir diyerek şu sözleri söylemiş. Hem beden, hem de zihin sağlığının sırrı, geçmiş için yas tutmak, gelecek hakkında endişelenmek ya da sorunları önceden düşünmek değil, mevcut anı bilgece ve içtenlikle yaşamaktır. O yüzden senden şunu yapmanı istiyorum. Derin bir nefes al. Bir dahaki sefere geçmişte takıldığında ya da gelecek hakkında endişelendiğinde, ayaklarının yere bastığını hisset, etrafına bak. Şu anda ilerlemek için ne yapabilirsin? Unutma, hayat sana olan bir şey değildir. Şu anda, bu anda olan bir şeydir ve onu şekillendirme gücüne sahipsin. O halde, şimdiki anı yakalamaya hazır mısın? Şu anın içinde tam anlamıyla yaşamaya hazırlıklı mısın? Beklentilerin zincirlerini kırmak. Hayatın başkalarının yazdığı bir senaryo değil. Bu senin hikayen. Toplum, aile, arkadaşlar hepsi senden beklentiler içinde. Ama işte gerçek. Bu beklentiler onların sınırlamaları, senin değil. Antik Çinli filozof Lao Tzu, başkalarının ne düşündüğüne önem verirsen daima onların mahkumu olursun demiştir. Bu sözün üzerinde düşün. Başkalarının beklentilerini yerine getirdiğin her seferde kendini onların tasarladığı bir hücreye kilitliyorsun.
Bir düşün, kaç kere geri durdun çünkü benim gibi insanlar bunu yapmaz diye düşündün. Hayallerini kaç kere susturdun çünkü başkalarının senin için oluşturduğu kalıba uymuyordu. İşte zor bir gerçek. Dünya başka bir kopyaya ihtiyaç duymuyor. Dünya senin gerçek, filtresiz, özür dilemeyen haline ihtiyaç duyuyor. Efsanevi Japon kılıç ustası ve filozof Miyamoto Musashi, "Ölümden korkma, korkman gereken şey yaşamaya hiç başlamamaktır" der. Eğer sürekli başkalarının beklentilerini yerine getiriyorsan gerçekten yaşıyor musun? Hayatındaki her yapmalısını sorgula, her gerekiyoru tekrar düşün. Bunlar senin hedeflerin mi yoksa başkalarının senin için kurduğu hayaller mi? Unutma, en az direniş gösterilen yol sessiz bir çaresizlik hayatına yol açar. Sessiz olma, cesur ol. Ruhunu ateşleyen yöne git, yol üzerinde birkaç kişiyi hayal kırıklığına uğratman gerekse bile. İşte sana bir egzersiz. Başkalarının senin için sahip olduğu tüm beklentileri yaz. Şimdi gerçek benliğinle uyuşmayanları üstünü çiz. Ne hissettin? Omuzlarından ağırlığın kalktığını hissedebiliyor musun? Bu da şöyle der. Zihin her şeydir. Ne düşünüyorsan o olursun. Peki ne olmak istiyorsun? Başkalarını memnun etmeye çalışan biri mi yoksa kendi kaderinin mimarı mı? Başkalarının hayal gücü senin potansiyelini sınırlamıyor. Seni sınırlayan şey onların beklentilerinden kurtulma cesaretine sahip olmaman. O yüzden sana soruyorum. Kalıbı kırmaya hazır mısın? Sadece birkaç kişiyi hayal kırıklığına uğratmayı göze alarak aslında olman gereken kişiye dönüşmeye hazır mısın? Çünkü unutma, hayatının sonunda başkalarının beklentilerini karşılayamaman değil, yaşamayı başaramadığın hayat için pişman olacaksın. Geleceğini şekillendir. Geleceğin kazara içine düşeceğin uzak bir diyar değil, her kararınla şu an yarattığın bir yer. Geçmişin sadece ham madde. Sen demircisin ve bu an senin dövme ateşin. Bir şeyi netleştirelim. Geleceğin taşa yazılmış değil. Geçmiş hataların veya mevcut koşulların onu belirlemez. O, senin eylemlerin, kararların ve en önemlisi zihniyetin tarafından şekillenir. O eski stoacı bilge Seneca şöyle demiş. Zor olduğu için cesaret edemiyoruz sanıyoruz, oysa cesaret edemediğimiz için zorlaşıyor. Bunu düşün. Kaç kez hazır olmadığını düşündüğün için geri adım attın? Yeniden başarısız olmaktan korktuğun için mi? Gerçek şu ki asla %100 hazır olmayacaksın. Mükemmel an diye bir şey yoktur. Geleceğin bugünün siperlerinde kan, ter ve amansız bir ilerlemeyle inşa edilir. Şunu hayal et. Bir dağın eteğinde duruyorsun. Geçmişin gerideki vadi, geleceğinse önündeki zirve. Şimdi zirveye bakıp yüksekliğiyle felç mi olacaksın yoksa adım adım tırmanmaya mı başlayacaksın?
Marcus Aurelius lafı dolandırmaz. Zihnin üzerinde gücün var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu fark et ve gücü bulacaksın. Gelecek sana olan bir şey değildir, senin başına gelen bir şeydir. Şimdi, 5 yıl sonra nerede olmak istediğini düşün. Tamam, harika. Şimdi milyon dolarlık soru, bugün o hedefe ulaşmak için ne yapıyorsun? Çünkü bugünkü eylemlerin gelecekteki seni yaratır. Unutma, tarihteki her büyük başarı tek bir adımla başladı. Çin Seddi bir tuğlayla başladı. Senin dönüşümün de şu anda bir kararla başlıyor. İşte zor bir gerçek. Geçmişin, orada yaşamayı seçmediğin sürece geleceğini belirlemez. Sen bir ağaç değilsin. Bir yere kök salmış değilsin. Hareket edebilirsin, büyüyebilirsin, değişebilirsin. Epictetus şöyle der. Önce kendine ne olacağını söyle, sonra gereğini yap. Sadece geleceğin hakkında hayal kurmak yetmez. Onu gerçeğe dönüştürmek için çalışman gerekir. İşte yapmanı istediğim şey, bir kağıt al ve geleceğin için vizyonunu yaz. Ardından bu hafta o vizyona doğru atabileceğin 3 adımı yaz. Gelecek ay değil, gelecek yıl değil, bu hafta. Unutma, geleceğin şu anda yaratılıyor. Her karar ve her eylem hayatının başyapıtına eklenen bir fırça darbesi. Peki aynı eski resmi tekrar tekrar mı çizeceksin, yoksa yeni bir şey mi yaratmaya hazırsın? Geçmişin seni buraya getirdi ancak nereye gideceğine karar veremez. O güç sende, tam şu anda. Sana soruyorum. Geleceğine doğru yürümeye hazır mısın? Kaderinin mimarı olmaya, acıyı güce dönüştürmeye hazır mısın? O taşıdığın acı bir yük değil, roket yakıtıdır. Seni yere seren her yara, her aksilik, potansiyel enerji ve onu ateşlemenin zamanı geldi. Nietzsche, stoacılıktan etkilenmişti ve şöyle demişti. Bizi öldürmeyen şey bizi güçlendirir. Ama ben bunu bir adım ileri götüreceğim. Bu sadece seni güçlendirmez, seni durdurulamaz yapar. Düşün, karşılaştığın her zorluk sana bir şeyler öğretti. Direnç, yaratıcılık, azim. Bunlar sadece süslü kelimeler değil, zorlukların ateşinde dövdüğün silahlar. Tarihteki en etkili insanlar, işleri kolay olanlar değil, cehennemi yaşamış ve başkalarına rehberlik edecek bir harita ile geri dönenlerdir. İşte yapmanı istediğim şey. Seni uykusuz bırakan en büyük sorununu al. Şimdi kendine sor. Bunu nasıl kullanabilirim? Bu zehri nasıl ilaca çevirebilirim? Sadece kendim için değil, başkaları için de. Başarısız olmuş bir iş girişimi belki bir mentorluk programının temeli olabilir. O kalp kırıklığı, başkalarına dokunan bir sanat eserine dönüşebilir.
Dibe vurduğun an başkalarının sıçrama tahtası olabilir. Bu, sahte bir gülümseme takıp her şeyin yolundaymış gibi davranmakla ilgili değil. Acını kabul etmek, ona saygı göstermek ve sonra onu büyüme için bir katalizör olarak kullanmakla ilgilidir. Unutma, bir elmas sadece stresi olağanüstü derecede iyi karşılayan bir kömür parçasıdır. O halde soruyorum. Koşullarının kurbanı olmaktan vazgeçmeye ve hayatının simyacısı olmaya hazır mısın? Acını güce dönüştürmek için hazırlanıyor musun? Pratik adımlar. Tamam, yeterince felsefe yaptık, şimdi ellerimizi kirletme zamanı. Bu fikirleri eyleme dökmemiz gerekiyor çünkü eylemsiz bilgi etkileyicidir ama işe yaramaz, tıpkı benzini olmayan bir Ferrari gibi. İlk adım, öz yansıma. Her gece yatmadan önce kendine şunu sor: bugün ne öğrendim, nasıl büyüdüm, yarın neyi daha iyi yapabilirim? Bu sadece günlük tutmak değil, zihnini büyümeye, suçluluğa değil, odaklanmaya yeniden programlamaktır. Epictetus şöyle demiştir: sahip olmadığı şeyler için yas tutmayan, sahip olduklarına sevinen bilge bir insandır. Bu yüzden her sabah minnettar olduğun 3 şeyi listele. Büyük ya da küçük olabilirler. Bu, beynini olumluya odaklanmaya eğitir, olumsuzda oyalanmaya değil. Kendi kendine konuşmanı yeniden çerçevele, her zaman hata yapıyorum ya da asla yeterince iyi olamam gibi şeyler söylediğinde kendini yakala. Bunları öğreniyorum ve her gün daha iyiye gidiyorum diye değiştir. Kelimelerin gerçekliğini şekillendirir. Onları dikkatli seç. İşte güçlü bir adım, başarısızlık özgeçmişi oluştur. En büyük başarısızlıklarını ve her birinden öğrendiklerini listele. Bu bir acı partisi değil, dayanıklılığının kutlamasıdır. Bu, bir darbe alıp devam edebileceğinin kanıtıdır. Marcus Aurelius şöyle yazmıştı: Zihniniz üzerinde gücünüz var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu fark edin ve gücü bulun. Bu yüzden farkındalık pratiği yapın. Günde 10 dakikanızı nefes almak ve şu ana odaklanmak için ayırın. Bu zihinsel kaslarınızı geçmişe kapılmadan şu anda odaklanacak şekilde geliştirir. Şimdi hedefler hakkında konuşalım. Sadece hedef koymayın, onları ters mühendislik yapın. Bir maraton koşmak mı istiyorsun? 5 kilometre ile başla. Kitap yazmak mı istiyorsun? Günde bir sayfa yaz. Büyük hayalleri küçük günlük eylemlere böl. Bir meydan okuma. Her gün seni korkutan bir şey yap. Büyük olmak zorunda değil. Bir toplantıda konuşmak ya da yeni bir antrenmanı denemek olabilir. Bu cesaretini geliştirir ve rahatsızlığı göğüsleyebileceğini kanıtlar. Unutma, Seneca'nın dediği gibi, sık sık hayal gücümüzde acı çekeriz, gerçekte olduğundan daha çok. Bu yüzden görselleştirme pratiği yap. Günde 5 dakikanı engelleri aşarken ve olmak istediğin kişi olurken kendini hayal etmeye ayır. Bunu avantajına kullan çünkü zihnin hayal ile gerçeği her zaman ayırt edemez. Son olarak, büyüme odaklı insanlarla çevrili ol.
Mentorlar bul. Gruplara katıl ve benzer zorlukları aşmış kişilerin kitaplarını oku. Çevren seni şekillendirir. Seni doğru yönde şekillendirdiğinden emin ol. Biliyorum, bu zor bir iş gibi görünüyor ve evet öyle. Ama kendine şu soruyu sor. İstediğin hayat çabaya değer mi? Olabileceğini bildiğin kişi olmak için çalışmaya istekli misin? Unutma, her usta bir zamanlar bir felaketti ve her uzman bir zamanlar bir acemiydi. Tek fark, geçmişlerinin onları tanımlamasına izin vermemiş olmaları. Onu bir sıçrama tahtası olarak kullandılar. Bugün hangi adımı atacaksın? Hangisi seni en çok etkiledi? Çünkü gerçek şu, ağaç dikmek için en iyi zaman 20 yıl önceydi, İkinci en iyi zaman ise şu an. Gelecekteki benliğin seni izliyor. Ona ne göstereceksin? Zorlukların üstesinden gelmek. Kabul edelim, bu yolculuk parkta yürüyüş olmayacak. Engellerle karşılaşacaksın, şüpheler içini kemirecek, eski alışkanlıklar seni geri çekmeye çalışacak ama şunu unutma. Engel, yolun kendisidir. Marcus Aurelius şöyle demişti. Eyleme engel olan eylemi ileri taşır. Yolun önündeki şey yolun kendisi olur. Her karşılaştığın zorluk, gücünü kanıtlamak, becerilerini keskinleştirmek ve önceki halinden daha iyi olmak için bir fırsattır. İlk zorluk, kafandaki o ses yeterince iyi olmadığını, asla değişemeyeceğini söyleyen o rahatsız edici şüphe. İşte bu sesi susturmanın yolu, eylem. Her gün onu yanlış olduğunu kanıtla. Unutma, düşüncelerin sen değilsin. Hangi düşüncelere inanacağına karar veren sensin. Sonraki adım ise konfor alanıdır. Orası rahat değil mi? Ama hiçbir şey konfor alanında büyümez. Seneca, zor olduğu için maceraya atılmıyoruz, maceraya atılmadığımız için zor, diyerek durumu mükemmel bir şekilde özetlemiştir. Bu yüzden rahatsızlığı benimse, sıkıntıyı kucakla. Çünkü büyüme orada gerçekleşir. Gerilemeler yaşayacaksın, kendini sanki başa dönmüş gibi hissettiğin günler olacak. Ancak gerçek şu, gerilemeler geri dönüşler için birer hazırlıktır. Her düştüğünde nasıl daha güçlü kalkacağını öğrenirsin. Mesele asla düşmemek değil, her zaman yeniden ayağa kalkmaktır. Etrafındaki insanlar anlamayabilir, seni eski haline geri çekmeye çalışabilirler. Epiktetos'un bu konuda bir bilgeliği var. İyileşmek istiyorsan, aptal ve aptalca biri olarak düşünülmeye razı ol. Onların senin hakkındaki düşünceleri senin işin değil, büyümen senin işindir. Motivasyonun seni terk ettiği günler olacak. İşte o zaman disiplin devreye girer. Motivasyon değişken, disiplin ise güvenilirdir. En kötü günlerinde bile seni hedeflerine doğru çeken alışkanlıklar oluştur. Kendini bir sahtekar gibi hissedebilirsin, sanki rol yapıyormuşsun gibi. Güzel, bu sınırlarını zorladığın anlamına gelir.
Aristoteles'in dediği gibi, biz sürekli yaptığımız şeyiz. Mükemmeliyet o halde bir eylem değil, bir alışkanlıktır. Çalışmaya devam et, işini yap ve sonunda rol yaptığın kişi olacaksın. En zor mücadele sabırdır. Anında tatminin olduğu bir dünyada gerçek değişim zaman alır. Ancak kendine şunu sor. Bir yıl içinde sürekli ileriye gitmeye devam edersen nerede olursun? Ya pes edersen nerede olursun? İşte güçlü bir egzersiz. Gelecekteki halini, pes etmediğin ve zor zamanlarda dayandığın için sana teşekkür ederken hayal et. Bu duygu nasıl hissettiriyor? Bu his seni beslesin. Unutma, her kahramanın yolculuğunda zorluklar vardır. Ejderhasız bir kahraman yoktur. Senin ejderhan nedir? İstediğin hayatla aranda duran en büyük zorluk nedir? Ona bir isim ver, yüzleş ve hatırla. Ne kadar büyük olursa zafer de o kadar görkemli olur. Bunu başarabilirsin. Çünkü bu kolay olduğu için değil, zor olanı yapabilecek kadar güçlü olduğun için. O halde soruyorum. Zorluklarınla yüzleşmeye hazır mısın? Engellerini fırsatlara çevirmeye hazırlanıyor musun? Çağrı. Geçmiş bir başvuru noktasıdır, ikamet yeri değil. Bunu kim söylemiş olursa olsun önemli değil. Önemli olan bununla yaşamaya hazır olup olmadığındır. Geçmişin bir mahkumu olmaktan vazgeçip kaderinin mimarı olmaya hazır mısın? Etrafına bak. Spor salonundaki o adamı gör, kasları son repte pes etmek üzereyken mücadele ediyor. Sadece kas yapmıyor, dayanıklılık da inşa ediyor. Sunum yaparken elleri titreyen o kadını gör. O sadece bilgi paylaşmıyor, aynı zamanda korkusunu yeniyor. Bunlar modern stoacılar. Toga giymiyorlar ya da antik forumlarda fikir alışverişinde bulunmuyorlar. Onlar yönetim kurullarında, sınıflarda ve hatta aynanda duruyorlar. Ryan Holiday'i düşün. Bu adam eski stoacı bilgeliği alıp çok satan kitaplara ve başarılı bir işe dönüştürdü. Üniversite terk geçmişinin onu tanımlamasına izin vermedi. Bunun yerine bu dersleri başarısına yakıt olarak kullandı. Ya da Vietnam'da 7,5 yıl savaş esiri olarak kalan Amiral James Stockdale'i düşün. Onun gizli silahı stoacı felsefeydi. Hiçbir zaman hikayenin sonuna olan inancımı kaybetmedim. Çıkacağımı ve sonunda galip geleceğimi asla şüphe etmedim ve bu deneyimi hayatımın tanımlayıcı olayı haline getireceğimi biliyordum ve bu tecrübeyi geriye dönüp baktığımda asla değişmem demişti. Bu insanlar süper insan değiller. Geçmişlerinin hikayelerini kontrol etmesine izin vermemeyi seçen insanlar. Bu yüzden sana meydan okuyorum. Bugün başla, yarın değil, gelecek hafta değil, bugün. Geçmişte başarısızlık veya korku nedeniyle ertelediğin bir şeyi seç ve onu yap. O ilk adımı at. Unutma, cesaret korkunun yokluğu değildir. Korkunun karşısında eylemde bulunmaktır. Marcus Aurelius'un şu sözünü yaz ve her gün göreceğin bir yere yapıştır.
Zihnin üzerinde güce sahipsin, dış olaylar üzerinde değil. Bunu fark et ve güç bulacaksın. Geçmişin seni tanımlamaz, ancak izin verirsen tanımlar. Geleceğin taşa yazılmamıştır, şu an bu anda aldığın kararla şekillenir. Peki ne olacak? Geçmişinin hikayeni yazmaya devam etmesine izin mi vereceksin? Yoksa kendi hayatının yazarı olmaya mı karar vereceksin? Seçim senin. Zaman şimdi. Gelecekteki halin seni izliyor. Onu gururlandıracak mısın? Şimdi dışarı çık ve dünyaya neler yapabileceğini göster. Unutma, sadece değişime açık değilsin, sen değişimin ta kendisisin. Hadi, bunu yapalım.